Ülke o kadar gündem çok çabuk değişiyor ki bilinçli şekilde millet siyasilerin oluşturdukları gündem peşinden gidip hayatta yaşadıkları zorlukların bir kısmını da ne yazık ki göz ardı ediyorlar. Bunu bilinçli yapıyorlar. Siyasetçiler bilinçli yapıyor. O sebeple Milli Yol Partililer, Milli Yol Partililer, nizam-ı aleme inananlar, yani yeryüzüne adalet hakim olmalı diyenler, adaletle ülkeler, toplumlar yönetilmeli diyenler bilmelidir ki çok büyük görevlerimiz var. Bir daha söylüyorum, içimden gelerek söylüyorum. Eğer yaptığım cari siyaset olursa kimse beni burada bulamaz. Şu andaki cari siyasetin temsilcisi değilim, sözcüsü değilim, destekçisi değilim, yürütücüsü değilim. Ona baş kaldırmış bir bireyim, bir partinin genel başkanıyım ve bu ülkenin sevdalısıyız. O sebeple çıkın deyin ki, çıkın deyin ki millete, çıkın deyin ki umut bekleyen gençlere, çıkın deyin ki 2 sene sonra maaşı belli olacak memurlara, emeklilere. Artık yeter deyin. Artık yeter deyin. Siyaseti değişime dönüşüme uğratmak üzere bir inkılabı, bir hareketi, ya değişim hareketini başlatan Milli Yol'u izleyin, dinleyin. Üretim ekonomisi neymiş bir bakın. Bağımsızlık sadece görüntüyle, şekille olmaz. Şu an Trump Amerika Birleşik Devletleri'nin tek yönlü dünya hükümranlığına siz baş kaldırmadıkça, onların ortaya koyduğu kuralları yok etmedikçe bağımsız olamazsınız. Bu da sözle olmaz. Donanımla olur, üretimle olur, güçlü olmakla, güçlü aparatlara, güçlü donanımlara sahip olmakla olur. Onun için ne olur? Gidin anlatın. En ucradaki arkadaşlarım, yakındaki arkadaşlarım, oturduğunuz, eğer oturarak kendinizi Milli Yol Partiliyim diyorsanız yazık size. Çıkıp sokağa bir adama anlatmıyorsanız yazık size. Çıkıp mücadele etmiyorsanız, sağınıza solunuza bakıp hareket görmeden ben de uyuyayım diyorsanız yine yazık size. Ben öyle yapmayacağım ve öyle yapmıyorum. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum, kendimi ileriye atıyorum, millet bizi bekliyor ve onlara yürüyorum. Onlara yürüyelim.
Bir öyküsü bir aynı can.